Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 28. dönem milletvekili arkadaşlarımızla birlikte bu iftar sofrasında bizleri onurlandırdığınız için çok teşekkür ederiz. Ramazan'ın son günlerine geldik. Cenab-ı Allah'tan ümit ve temenni ederiz ki Ramazan hakkıyla istifade edenlerden olmasını Cenab-ı Allah bizim için nasip etsin. Ramazan'ı gönül huzuruyla, kalp gözü aydınlığıyla geçirenlerden olmayı nasip etsin. Ve inşallah Ramazan'ın sonunda affolunanlar zümresinde olabilmeyi de bizlere nasip etsin. Tabii bu Ramazan maalesef son derece buruk bir Ramazan atlet geçiriyoruz. Özellikle Gazze başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde yokluklarla, zorluklarla, zulümlerle, baskılarla, bombalar altında Ramazan'ını idrak etmeye çalışan Müslüman kardeşlerimizin acısını milletçe çok ciddi bir şekilde hissettik ve bu kardeşlerimizin acılarının sona ermesi için elimizden gelen bütün gayreti ilk günden itibaren devlet ve millet olarak ortaya koymaya gayret ettik. Ümit ve temennimiz dünyanın birçok yerindeki Müslümanların zulüm altında geçirdikleri son Ramazan bu Ramazan olsun diyorum ve başta Gazze'deki şehitlerimiz olmak üzere bütün Müslüman kardeşlerimizi buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer Cumhurbaşkanım, burası demokrasinin kalbi, milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye'de milletimiz her hal ve şart altında demokrasiye sahip çıkmış, demokrasi kültürünü özümsemiş ve hiçbir zaman demokratik standartlarından taviz vermemiştir. Esasında geçtiğimiz pazar günü gerçekleşen seçim, Türkiye'de 1950'den bu yana gerçekleşen 53. seçim idi. Bunlardan 20 tanesi genel seçim, 15'i yerel seçim olmak üzere çeşitli seçim, referandum ve cumhurbaşkanlığı seçimleri yaptık. Bunların her birisinde millet sandığı her şeyden önemli olarak gördüğünü ortaya koydu ve Türkiye demokrasisine seçimler yoluyla da güç vermeyi sürdürdü. Esasına bakarsanız 1887'den bu yana aslında Türkiye'nin çok uzun bir sandık tecrübesi vardır. Bu sandık ve demokrasi tecrübesinde üç temel sonucu fevkalade önemli görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan birisi 150 yıllık tarihimiz içerisinde milletimiz her hal ve şart altında demokrasiye sahip çıkmış, milli iradeye sahip çıkmış, darbelere, baskılara, idamlara, parti kapatmalara ve 15 Temmuz'da en sonuncusunu yaşadığımız gibi bir takım kalkışma teşebbüslerine rağmen hep iradesine sahip çıkmıştır. Hepinizin bildiği gibi şurası hemen 10 metre, 15 metre ötemizdeki mekan 15 Temmuz gecesinde darbecilerin doğrudan demokrasiye hedef alan bombaları altında bombalanmış ve bundan sonra da Türkiye'nin demokrasiye sahip çıkışının önemli göstergelerinden birisi olmuştur. Birinci özelliğiyle demokrasiye her hal ve şart altında sahip çıkan bu millet hiçbir zaman demokratik duruşundan geri adım atmamıştır. Seçimlerin bize gösterdiği ikinci önemli sonuç ise halkımızın sandıklarda ortaya koymuş olduğu teveccühtür, katılımdır. Sözde dünyanın en ileri ülkeleri olduğu iddia edilen ülkelerle dahi kıyasladığınızda Türkiye her seçimde sandıktaki katılım oranları bakımından dünyanın sayılı ülkelerinden birisi olmuştur. Bu son seçimde de her ne kadar bir önceki seçime göre oylar biraz düşse de, katılım biraz düşse de sonuçta yine de dünyanın en yüksek katılımı olan seçimlerinden birisi olmuştur. Bizim demokrasimizin seçimler yoluyla bize gösterdiği üçüncü önemli hususiyetlerden birisi de demokrasimizin gelmiş olduğu olgunluk seviyesidir. Bu seçimde de yerel seçimlerde çok sayıda siyasi parti mücadele etti. Çok sayıda aday mücadele etti. Ama bu mücadele büyük bir olgunluk içerisinde, seçim sonuçlarının da herkesin büyük bir olgunlukla kabul ettiği bir şekilde aslında Türkiye'nin demokratik standartlarının önemli bir göstergesini de ortaya koymuş oldu. Ben bu vesileyle bu seçime katılan bütün siyasi partileri, seçilen bütün belediye başkanlarını, il genel meclisi üyelerini, belediye meclis üyelerini ve muhtarları tebrik ediyor. Önümüzdeki dönemde yapacakları, milletin hayrına yapacakları çalışmalarda başarılar diliyorum. Aynı şekilde bu demokrasi şöleninin gayet güzel bir şekilde geçmesine vesile olan önemli bir kesimde sandık başında var olan müşahitler ve gönüllülerdir. Onlar da demokrasi şöleninin bir parçası olmuş ve Türkiye'nin demokratik standartlarını geliştiren bir güne şahit olmuştur. Bir günün önemli aktörleri olmuştur.
Muhterem Cumhurbaşkanım, saygıdeğer misafirler, şimdi seçim geride kaldı. Türkiye büyük bir olgunlukla gerçekleştirdiği ve sonuçlarını kabul etmek bakımından tereddütsüz milletin bütün fertlerinin aynı şekilde kabul gösterdiği bu yerel seçim sonrasında şimdi 2028 yılına kadar 4 yıl seçimsiz bir dönemle Türkiye yönetilecektir. Bu 4 yıllık süre içerisinde özellikle siz milletvekili arkadaşlarımıza çok büyük sorumluluklar düştüğünü hepimiz biliyoruz, bunun farkındayız. Bu 4 yıl içerisinde hiç şüphesiz milletin beklediği, milletin hayrına olacak yasama faaliyetlerini mecliste gerçekleştireceğiz ve milletin ihtiyacı olan yasalar inşallah sizlerin gayretleriyle çıkacaktır. Ayrıca bunun da ötesinde ve üstünde önümüzdeki dönem Türkiye demokrasisinin standartlarını yükseltmek bakımından 28. dönem meclisin önünde iki temel sorumluluk daha duruyor. Önümüzdeki dönemde seçimin olmaması, bu anlamda partiler arasında yapıcı bir diyaloğun kurulmasıyla birlikte mecliste ümit ve temenni ediyorum ki yeni ve daha verimli bir çalışma dönemi başlayacaktır. Bu dönemde birisi yıllardır konuştuğumuz meclisin yeni, demokratik, daha katılımcı ve söz haklarını genişleten, karar alma süreçlerini hızlandıran, yasama yapma kalitesini artıran yeni bir iç düzeye kavuşması için partiler arasında diyalogla süratle bu meselenin çözülmesini ümit ve temenni ediyoruz. İkinci meselesi ise bu meclisin, yani 28. dönem meclisinin, yani Cumhuriyet'in ikinci asrı olan Türkiye yüzyılının ilk meclisinin ikinci temel ödevi ise yeni, çağdaş, demokratik, kapsayıcı, kuşatıcı bir anayasayı yapmak mecburiyetidir. Demin ifade ettiğim vakit darlığı dolayısıyla tabii ki üzerinde duramayacağız. Ama Türkiye'nin 150 yıllık tarihi içerisinde hep birilerinin milletten üstte kendini gördüğü, ülkeyi yönetme yetkisini kendilerinde gördüğü ve bu çerçevede anayasayı yapma işini de millete bırakmadığı, kendilerinin yaptığı bir takım darbe ürünü anayasalarla Türkiye yönetilmiştir. Şimdi tekrar aynen 1921 anayasasında olduğu gibi Türkiye'nin katılımcı, güçlü bir anayasa yapma imkanı bu mecliste vardır. Yeter ki iyi niyetle samimi olarak bu meselenin takipçisi olalım. Şunu söylememiz gerekir. Artık Kaç kere değiştirilse değiştirilsin, 1980 ve 1960 darbelerinin o karanlık eserlerini bünyesinde taşıyan bu mevcut anayasadan Türkiye'nin sivil siyasetinin kurtulma vakti çoktan gelmiştir. Bu bir fantezi değildir. Bu Türkiye'nin demokratik standartlarının yükseltilmesi için bir zorunluluktur. Ümit ediyoruz ki burada yeni dönemde ortaya çıkacak anlayış birliği içerisinde, hele hele hiç millete bile gitmeye gerek kalmadan mecliste oluşacak çok büyük bir ittifakla yeni bir anayasamızı yapmak mümkün olur ve bu şerefte 28. dönem milletvekillerinin üzerinde olur. Şunu da hatırlatmak isterim. Türkiye'de anayasa yapma gücü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dışında ve üstünde hiçbir kimsenin ya da hiçbir çevrenin tek başına anayasayı yapma imkanı da olmaz, yetkisi de olmaz, böyle bir ayrıcalığı da olmaz. Onun için diyoruz ki siyasi partilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, hukuk çevreleri, bu konuyla ilgili görüşü olan herkes görüşlerini masaya getirir. Önemli ve yapıcı bir müzakere zeminin açılması mümkün olur ve Türkiye'de yeni bir anayasanın yapılabilmesi gerçekleşir. Partilerin anayasası olmaz. Partilerin anayasa teklifleri olur. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısından hazırlı olan partileri biliyoruz. Diğer siyasi partilerinde kendilerince önemsedikleri noktaları en azından öne çıkardıkları sivil bir anayasa çalışmasını hızlı bir şekilde gerçekleştirmelerini temenni ediyoruz, tavsiye ediyoruz. İnşallah birlik içerisinde, anlayış içerisinde yapıcı bir üslupla bir araya gelinirse Türkiye demokrasisinin önündeki önemli adımlardan birisi olan sivil yeni bir anayasanın yapılması gerçekleşir ve ifade ettiğim gibi bu şeref Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olur. Muhterem Cumhurbaşkanım, saygıdeğer milletvekilleri, sözlerimi bitirirken bu güzel iftarda bizlerle birlikte olduğunuz için başta zatı devletlerinize şükranlarımızı ifade ediyorum. Bütün milletvekili arkadaşlarımıza ve sizlere önümüzdeki Kadir Gecesi'ni en iyi şekilde istifade etmeyi ve bayrama sevdiklerimizle, eşlerimizle, dostlarımızla en iyi şekilde ulaşmayı Cenab-ı Allah'ın nasip etmesini diliyorum. Son olarak bugün maalesef İstanbul'da vahim bir olay gerçekleşti.
29 vatandaşımız, son rakam böyleydi. Bir yangında Beşiktaş ilçemizdeki bir otelin alt katındaki yangında hayatlarını kaybetti. Soruşturma açılmış ve soruşturma bütün teferruatıyla devam ediyor. İnşallah bu meselenin arkasında ne var, bunların hepsi de ortaya çıkar. Ben bu vesileyle vefat eden kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, sevdiklerine ve bütün çevrelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyor. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.